Bakınız biz ne dedik? Türkiye apartmanı var. Bu apartmanın içinde Kürt dairesi, Türk dairesi, Laz dairesi, Çerkez dairesi vardır. Apartmanın ismi Türkiye'dir. Apartmandaki her daire kendi yemeğini yapar, kendi kültürünü yaşar, kendi çocuklarıyla istediği diziyi izler, istediği gibi kendi evinde hayatını idame ettirir. Ama o evin herhangi bir kolonu yıkılırsa, o dairelerden herhangi bir dairenin içinde yangın çıkarsa Türkiye apartmanı zarar görecek. Onun için bütün daireler Türkiye apartmanını korumak zorundadır. Türkiye apartmanını mutlaka ama mutlaka herkes kendi dairesinden daha önemli bir konumda görmelidir. İşte o apartmanı yöneten bir cumhurbaşkanı vardır. Bugüne kadar tecrübe kazanmıştır. Apartmanın neresinde hangi arızanın nelerin olduğunu çok iyi bilen birisidir. Bizim hepimizin ona sahip çıkması lazım daire sakinleri olarak. Ama siz dışarıdan bir tane adam getiriyorsunuz. O apartmanın başına o apartmanı yıkmaya çalışıyorsunuz. Dışarıda bazı insanlar o apartmanın bazı daireleriyle irtibata geçerek diğer dairelerle sizin aranızda fark var. Siz aynı merdivenlerden çıkmıyorsunuz. Farklı, birileri asansörle, birileri merdivenle dedikodusunu yayarak, algısını yaratarak, ayrım yaparak o dairelerden birisini apartmanı aleyhine çevirirsek, kolonlardan bir iki tanesini kırdırırsak o apartmanı çökertiriz derdindediler. İşte o apartmandaki bazı dairelerde bazı ajanlar da olabilir. İşte o ajanları bulmak da o devletin, o istihbaratın işidir. Bugün onu yapıyoruz. Bugün bununla uğraşıyoruz. Bununla ilgileniyoruz. Bununla ilgili çalışma yapıyoruz. Hepimiz bunu değerlendirmeliyiz. Casusluk olayı öyle yabana atılacak bir olay değildir. Size seçim kazandırabilir casuslar. Casuslar algı da yapabilir. Ama eninde sonunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasına çarpacaksınız. İstihbarat duvarlarına çarpacaksınız. Bombayı sırtına yükleyip Taksim'de bomba patlatmaya gelenler var. Tam patlatmak üzereyken yakalanıyor istihbarat güçleri tarafından. Nereden takip etmiş? Suriye sınırından. Birileri diyebilir ki Suriye'den çıkarken niye siz yakalamadınız? Ama onun hedefini öğrenmek devletin işidir. İşte Ekrem İmamoğlu'nun olayı da baştan devlet tarafından biliniyordu. Ama devlet bütün etrafını öğrenmek istiyor. Nereye gidiyor? Hedefi nedir? Eğer zamanında sizin dediğiniz ilk günde müdahale etmiş olsaydı bu sefer diyeceklerdi ki seçime müdahale ediyorlar, kazanmaması için bunu böyle ayarlıyorlar. Yani demek istediğim, bir olayın nereye kadar gidebileceğini devlet tahmin yürüterek, takip ederek, bütün güçleriyle, iletişim ağlarıyla sonuçta gafil bir şekilde mutlaka avlıyor, avlayacaktır. Bugünkü olay da odur. Neticesinde yargı Türk halkına şeffaf bir şekilde paylaşacaktır.